Şimdi Avrupa Birliği ile devam edeceğiz. Söylemiştik, iltica ve göçmen yasalarını sertleştirme kararı aldı. Yeni yasayla sığınmacıların inceleme sonuçları belirlenene kadar cezaevi benzeri koşullarda tutulması ve hızlı şekilde sınır dışı edilebilmeleri gerekiyor.
Dunque, buongiorno a tutti, grazie di essere qui.
Avrupa Birliği ülkelerinin temsilcileri Lüksemburg'da buluştu, göçmen ve iltica yasalarını görüştü. Tarihte ilk kez bu yasaları sertleştirmekte anlaştı. Alınan kararla göçmenler hızla sınır dışı edilebilecek. Karar yasalaşırsa Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları da dahil sığınmacılar vardıkları ülkeye girmeden gözaltına alınacak. Başvuru sahipleri sınırlardaki mülteci merkezlerinde bekleyecek. 3 hafta boyunca cezaevine benzer koşullarda tutulacak. 12 haftalık inceleme sonrasında iltica hakkı verilmezse geldiği ülkeye geri gönderilecek. İltica başvurularında ülkelerinde savaş ve ağır insan hakları ihlali olan Suriyeliler ve Afganlara öncelik tanınacak. İltica hakkı alan ya da alması muhtemel göçmenleri almak istemeyen ülkeler Avrupa Birliği'ne para ödeyecek. Akdeniz ve Kuzey Afrika üzerinden İtalya'ya gelen 50 bin mülteci içinse özel anlaşma yapıldı. Bu mülteciler Avrupa Birliği içerisinde paylaştırılacak. Anlaşmaya Macaristan ve Polonya itiraz etti. Kararın yasalaşması için Avrupa Parlamentosu'nda kabul edilmesi gerekiyor.
Bu karar önemli. Bu kararı Avrupa Birliği uzmanı ve aynı zamanda İktisadi Kalkınma Vakfı Genel Sekreteri Doçent Doktor Çiğdem Nas'la konuşacağız. Çiğdem Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Şimdi bu konu önemli. Türkiye'yi de yakından ilgilendiriyor. Bir, Türk vatandaşlarının iltica başvuruları tarafından ilgilendiriyor. İkincisi de tabii ki mülteciler meselesi, Suriyeliler, Afganlar meselesi üzerinden ilgilendiriyor. Bu konu niye önemli ve neler ortaya koyuldu bu kararla?
Evet, çok önemli tabii çünkü Avrupa Birliği açısından özellikle düzensiz göç olarak adlandırılan göçle mücadele edebilmek, dış sınırların kontrolü ve iltica başvurularının işleme alınması konuları bir süredir aslında uzun süredir tartışılan konulardı. Özellikle bu 2015-2016'daki göç krizi olarak adlandırılan özellikle Suriyelilerin Avrupa'ya geçişleri sırasında önemli bir kriz yaşanmıştı. Ve özellikle burada tabii bu tür düzensiz göçlerde Avrupa Birliği'nin dış sınırlarında yer alan ülkelerin üzerinde bir baskı oluşuyor ve aslında özellikle çünkü Avrupa Birliği'ne giren kişiler iltica başvurusunda bulunacaklarsa Dublin Sözleşmesi'ne ve Dublin Regülasyonu'na göre ilk ayak bastıkları ülkede bu başvuruyu yapmaları gerekiyor ve bunun daha sonra ortak prosedürler çerçevesinde işleme konulması ve sonuçlandırılması gerekiyor. Tabii böyle olunca da özellikle deniz yoluyla Avrupa Birliği'ne ulaşan ülkelerin, kişilerin ilk ayak bastıkları ülkeler işte genelde İtalya, Yunanistan gibi ülkeler oluyor ve onlar da tabii bu konudan şikayetçiler. Özellikle son dönemde İtalya'nın bu konuda çok fazla şikayetleri vardı ve aslında zaman zaman da bu göçmenleri durdurmayacakları ve AB'nin içindeki Almanya gibi ülkelere geçişlerine izin verecekleri şeklinde tehditlerde de bulunmuşlardı. Şimdi bu paktla bu konu biraz düzene girecek gibi gözüküyor. Daha önce yine 2015-2016'ya gidersek Avrupa Birliği içinde bir kota sistemi oluşturulmak istenmişti. Yani özellikle Suriyelilerin Avrupa Birliği'ne ulaştıktan sonra üye devletler arasında işte üye devletlerin nüfusu, gelir düzeyi gibi kıstaslar doğrultusunda kotalar belirlenmişti. Fakat bu gönüllü kotalardı ve buna çok fazla uyulmadı. Özellikle Polonya ve Macaristan gibi bazı ülkeler <clears throat> hiç Suriyeli almak istemediklerini ifade ettiler. Hatta Macaristan'da o dönem bir referandum düzenlenmişti. Almanya daha fazla 1 milyona yakın Suriyeli aldı. Hatta Merkel daha sonra bu politika sebebiyle çok eleştirildi. Bu anlamda aslında yani üye devlet hükümetlerini de oldukça zor duruma sokan bir konu. Çünkü içeride özellikle aşırı sağ, popülist hareketlerde bunu çok fazla kullanıyorlar. Göçün güvenlikleştirmesi olarak adlandırdığımız işte göçmenlerin daha çok suçla ilişkilendirilmeleri, ülkelerin entegrasyon artık kapasitesinin olmadığı, aynı zamanda demografik olarak ülkelerin hızla değişmekte olduğu gibi endişelerle bu konuyu önemli bir güvenlik maddesi olarak, güvenlik konusu olarak gördüklerini görüyoruz. Ve bu hükümetler üzerinde de bir baskı oluşturuyor. Bu kota sistemi de işlemeyince tabii özellikle o dönemde çok Yunanistan üzerinde bir baskı oluşmuştu. Ve özellikle yine Almanya'nın çabalarıyla da Türkiye ve Avrupa Birliği arasında bir uzlaşı gerçekleşmişti 2016 yılında ve buna göre işte Türkiye'lilerin Suriyelilere ev sahipliği yapması ve özellikle Ege üzerinden düzensiz geçişlerin durdurulması, buna karşın Türkiye'den belirli bir kota içinde yine yasal olarak Türkiye'de bulunan geçici koruma altındaki Suriyelilerin Avrupa Birliği'ne belli oranda yerleştirilmesi gibi. Ama burada da tam olarak yine istenen sayıya ulaşılmamıştı. Ve bunu yine Avrupa Birliği, Türkiye gibi AB ile sınırdaş olan ülkelerle, mesela Tunus gibi ülkelerle de bu gibi anlaşmalar yapıyor. Yani sınırlarda düzensiz göçün durdurulması ve sınırdaş olan ülkeler, yani transit olarak bu göçmenlerin geçtiği ülkelerle de anlaşmalar yapılarak bu kişilerin o ülkelerde tutulması. Tabii bu Avrupa Birliği'nin belki yükünü azaltacak bir konu ama tabii özellikle göçmen hakları açısından baktığımızda, özellikle mesela bir siyasi konu sebebiyle ülkesini terk etmek durumunda olan, ilticaya başvuran sığınmacıların durumu açısından baktığımızda tabii çok ciddi eleştirilere de yol açıyor. Özellikle göçmen hakları, insan hakları konusunda çalışan derneklerin ve kuruluşların bu konuda ciddi eleştirileri olduğunu görüyoruz. Çünkü sizin de haberde bahsettiğiniz gibi bu durum hem insanların iltica başvurusunda bulunmasını zorlaştıracak, red oranlarının muhakkak artmasına yol açacak. Aynı zamanda bu kişilerin yine belirli bir süre içinde, yani iltica başvurusu işlemi devam ederken belki özgürlüklerinin kısıtlanmasına yol açacak. O anlamda da oldukça sert bir sürece geçiş olduğunu söyleyebiliriz.
Hocam sizle konuşmak istediğim bir başka konu tabii ki The Guardian gazetesinin bir haberiydi.
Evet.
Kısaca hatırlatalım onu izleyicilerimize de. İngiliz gazetesinin haberine göre İngiltere İçişleri Bakanlığı Türk Sahil Güvenliği ve Emniyetine göçmenlerin İngiltere'ye ulaşmasını engellemesi için 3 milyon sterlin, yani yaklaşık 88 milyon lira fon ayırdı ve eğer Guardian bu haberi yapmasaydı taraflar bizi bu konuda bilgilendirmeyeceklerdi. İngiltere eski bir Avrupa Birliği üyesi ülke ve Türkiye'ye böyle bir artık yardım mı diyelim, katkı mı diyelim, adını siz koyun, yaptığını öğrendik bu hafta.
Evet. Evet, Guardian haberinde bu ortaya çıktı. Özellikle bu kalkınma yardımı çerçevesinde sanıyorum böyle bir sınır korumaya bir katkı, destek söz konusu olmuş. Ve özellikle Guardian bunun yol açtığı bazı yine olumsuz uygulamalardan da bahsetmiş. Özellikle Doğu sınırında, Türkiye'nin doğu sınırındaki düzensiz göçmenlere karşı oldukça sert önlemler alınmasına yol açtığını ifade etmiş. Aynı zamanda tabii bunun AB boyutu da var. Yani Avrupa Birliği'nin de Türkiye'ye aktardığı fonlarda baktığımızda bunların bir bölümü de özellikle sınırların güçlendirilmesiyle ilgili. Daha önce işte Suriye sınırında bir duvar inşa edilmesi söz konusu olmuştu. Şimdi İran sınırında yine aynı yönde gelişmeler var. Yani sınırın güçlendirilmesi ve yani Türkiye'ye dahi giremeden düzensiz göçün durdurulması. İngiltere'nin de böyle bir Türkiye ile işbirliği içine girmiş olduğunu öğrendik. Ben hani bununla ilgili Türkiye tarafından bir resmi açıklama duymadım ama hani büyük ölçüde bu çünkü kişi yani bilgi edinme hakkı çerçevesinde sanıyorum bu bilgiyi edinmiş Guardian. O anlamda da hani doğru olduğunu düşünmek durumundayız. Bu tabii oldukça endişe verici diye ben düşünüyorum. Çünkü yani hem Avrupa Birliği'nin hem İngiltere gibi Batı ülkelerinin Türkiye'ye yaklaşımını son dönemde çok fazla göç odaklı olduğunu görmeye başladık. Yani Türkiye daha çok işte göçmenlerin durdurulması, hani göçmenlerin işte Avrupa Birliği'ne varmadan önce tutulmasına yarayan böyle bir ara bölge olarak görülmeye başlandı. Birleşik Krallık da doğrudan aslında tabii Türkiye ile sınırdaş olmamasına rağmen AB üzerinden yine mesela Fransa ve İngiltere arasında bu göç, düzensiz göçün önemli bir konu haline geldiğini görmüştük. Buraya önemli kaynaklar ayrılıyor ve özellikle yani göçmenlerin muhakkak eğer diyelim ki iltica talepleri kabul edilmediyse muhakkak tespit edildikleri anda tutulmaları ve onların hızlı bir şekilde işlemler tamamlandıktan sonra iade edilmelerine yönelik bir politika var. Burada yani bunun bir boyutu bu iadeler, bir boyutu da bu tür hani Türkiye'ye verilen destekte de gördüğümüz gibi yani geçişlerin zorlaştırılması, transit ülkelerden dahi geçişlerin zorlaştırılması. Bu tabii hem böyle biraz daha opak bir şeyde olduğunu görüyoruz bunu. Yani biraz daha şeffaf da olmayan bir yaklaşım olduğunu görüyoruz. Ve yani Batı'nın Türkiye'ye yaklaşımını belirleyen önemli konulardan biri haline geldi. Göçün de giderek yani global olarak da önemli bir konu olmasıyla birlikte ve bu tabii hani neyin karşılığında ne gibi sözler veriliyor, ne gibi politikalar uygulanıyor. Yani bunun şeffaf olması çok önemli. Şeffaf olmayınca çünkü özellikle bu seçim kampanyasında gördüğümüz gibi insanlar bu konudan son derece endişe duyuyorlar. Çünkü rakamlara da güvenmiyorlar. Yani resmi rakamlara da güvenmiyorlar. O yüzden bunun insanlara çok iyi anlatılması lazım. Önümüzdeki süreçte tabii özellikle Türkiye'nin dışarıdan gelen para akışına çok da fazla ihtiyacı olduğunu düşünecek olursak, mesela bu Avrupa Birliği'nin bu yeni oluşan paktında da gördüğümüz gibi Türkiye ve AB arasındaki bu 2016 uzlaşısının yenilenmesi de söz konusu olabilir ve yine Türkiye'nin göç konusunda bazı yükümlülükler üstlenmesi, yani ekonomik bazı destekler karşılığında yine bu şekilde göç konusunda bazı yükümlülükler üstlenmesi söz konusu olabilir ve bunun bedelini de yaşıyoruz ve yaşayacağız. O yüzden oldukça endişe verici diye değerlendiriyorum.
Çiğdem Hocam çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.